üç yüzler komitesinden birine gittim, briefing verdim.
Evet, şimdi onu soracaktım. Yani anlatılabilir kısımsa eğer o görüşmeniz, evet, yani onu izleyicimiz çok merak edeceklerdir.
Anlatabiliriz.
Çok muazzam, enteresan bir deneyimi var orada yaşadığı Mete Bey'in. Yani bize <laughs> anlattığı için söylüyorum size. Ee, bize anlattığının tabii ne kadar anlatabilirsiniz onu bilmiyorum. Onu sizin inisiyatifinize bırakacağım ben. Ee, gerçekten çok enteresan, hani derler hep konuşulur ya işte bunlar satanikler, bunlar ayinler yapıyor vesaire. Hep genelde söylemde kalırdı. Bunun söylem olmadığını ben bizzat yaşadım, şahit olanlardan biriyim diyor Mete Bey. İşte o yüzden ben kendisinin inisiyatifiyle ne kadar anlatılabilir onu kendisine bırakıyor olayım.
Yaşadık. Vallahi şimdi şöyle. Ee,
Yani üç yüzler Komitesi ve yaşadıklarınız.
üç yüzler kom- şimdi dedik, şimdi oradaki milliyetçi gruplara ben diyorum ki bakın yaptığınız iş yanlış. otuz dört tane paramiliter grup oluşmuş. Ee, hepsi işte maddi menfaat için grubunu çoğaltmaya çalışıyor falan filan ama artık bir disiplinsizlik. Dedim bakın Suriye'de yüz on küsür tane grup var. Sabahtan akşama kadar hepsi taraf değişiyor. Parayı kim verirse ona hareket ediyor. Suriye'ye dönersiniz. Bu zaten devrim mevrim değil. Onlar da anladılar ikinci sene sonu.
Tabii.
Dediler bir dakika bize bir manifesto yazar mısın? İyi tamam yazalım. Bir manifesto yazdık. Bütün o milliyetçi gruplar İçişleri Bakanlığı'na bağlı şey oldu.
Evet.
Bir ünite oldular. Vay işte manifesto yazınca hani derler ya <laughs> Allah'ımın yürüsün ya hiç alakasız bir yere yürüdü. E, dediler hemen orada Başkanlık Sarayı'nın yanında bir yer vardı. Ee, burada önemli şahıslar var. Bir de böyle garip tarzları var. Çok önemli şahıs falan filan. Kim diyor nasıl çok önemli şahıs oradakiler? Gittik. Böyle oval, oval ofis gibi bir böyle şey, oval masalar var. En başta da garip, yaşlı, böyle tuhaf birisi oturuyor. üç yüzler Komitesi'ne hoş geldin dedi. Bilmem ne. Allah Allah dedi. Ne, ne alaka yani? üç yüzler Komitesi dedim yani.
Ya Ukrayna'yı belki de yöneten üç yüz kişiden mi bahsediyoruz acaba arka planda gizli örgüt gibi?
Ya belki de yani dünyada yöneten üç yüzden bir tanesi buraya gelmiş, o da Ukrayna'yı üstlenmiş veya çevre ülkeleri.
Aynen. Evet.
Bunlar da hani yanındaki yeni Ukrayna'nın şeyleri olacak. Holding patronları, inşaatçısı bilmem nesi.
Evet.
Evet dedi. Sen ne görüyorsun bakalım dedi Ukrayna'da. Vallahi dedim böyle giderse dedim aynı Suriye gibi olur dedim. Böyle bu devrim mevrim de değil zaten bu dedim. Yapılacak iş varsa mantıklı iş yapalım dedim. Ben, ben kendi Türkiye iki bin üç olayından da bahsettim. Yani gelin Ukrayna olarak Türkiye'ye entegre olun. Konfederal yapı içerisinde yer alın. Yoksa dedim şey olacak yani. E, bu ülke harap olacak. Bunu görüyorum.
Demez mi? Genç adam sen kafanı yorma. Bize Kiev yeter. Bu ülke zaten beşe bölünecek.
Bu ülke zaten beşe bölünecek.
Allah. Bölünecek. Bize Kiev yeter dedi.
Onlar aslında başlarına neyin geleceğini biliyorlar. O üç yüzler komitesi dediğiniz kişi belki de konuştuğunuz kişi onların belki yani üstadı azamı diyelim hadi.
üç yüzler.
Hani ünvanını bilmediğimiz için ben öyle söylüyorum.
Bilmiyorum ne oldu.
Sözcüsü olduğu için ya da.
Çok önemli biri dediler. Biz çıktık öyle.
Diyor ki Ukrayna zaten beşe bölünecek. Bize Kiev yeter diyor.
Bize Kiev yeter. Kiev de gariptir bak. Şimdi şöyle garip bir durum var. Bu kadar gazeteci maseci falan gidiyor. Birincisi Zelenski mesela. Zelenski demek Yeşilgiller, Yeşiloğulları demek.
Hı hı.
Nereden? Kirvirih'ten. Krivoy Rog diyor herkes. Şimdi orada bir kar- kargaşa yaşıyor insanlar. Rusça mı, Ukraynaca mı, şu mu, bu mu falan filan. Krivirih. Krivirih ay yıldız demek.
Hmm.
Bilmeyenler için. Bunu neden söylüyorum? O Hulusi Akar'ın üzerine çıktığı ay yıldız var ya. Orayla orası aslında tanışık tarihi süreç içerisinde.
Kar, yani evet. Evet.
Sanayi falan diyorsanız yani burası aviasyonun ülkesi yani. Havacılık ülkesi. Tek kelimeyle. Yapılacak çok şey var. Hani uzay tesisi şunlar bunlar var ama dedim. Bu dedim böyle devrim olmaz dedim. Saçma sapan bir devrim bir. Videoları gördüm dedim. Tam bir düzenek. Ee, resmen Ukrayna halkını şeye getirmişler yani.
Oldu bittiye gidiyor.
Resmi ters gösteriyor. Böyle garip bir tablo.
Evet.
Hatta o işte şey taşınsın diye neydi o? Türbe taşınsın diye. Orta Doğu Masası Genel Müdürü işte o en ikinci ziyaret ettiğim, Ukrayna'ya gitmeden önce ziyaret ettiğim. O beyefendi Suriye konusunda biraz iddialıydı. iki bin on beşteki. Ben dedim sizin bu ısrarınız ne diye. Ben Mariupol'a gidiyorum o zaman. Yol oradan kesin bari. Çünkü biliyorum bu enerji boru hatlarının üzerine kurgulanan oyunu. Her neyse e, sizden tek ricam var dedim. Lütfen dedim o türbeyi dedim e, şey yapın. Taşıyın oradan. Yani bir türbe yüzüne, çünkü o sırada D A E S sürekli saldırıyor oraya ki Türk ordusu müdahale etsin.
Evet. Evet.
Türk ordusunu içeri çekmek de amaç orada.
Evet.
Türbeyi taşıttık. Dedim tek ricam bu sizden. Ben başka bir şey istemiyorum dedim. Ben anladım başımıza gelecek. Bu hikaye daha çok sürecekmiş dedim. Neyse geçtik işte Ukrayna'ya. Dediğim gibi bu üç yüzler komitesindeki beyefendiler de böyle söyledi. Yani Kiev'i de böyle Lüksemburg gibi, işte ee, neydi başka? Monte Carlo gibi bir yer yapacaklar.
Hı hı. Evet.
Zaten gidin şeye, e, Kiev'e, meydana, meydan orada şeydir. Meşhur meydanları yani. Meydan orada alışveriş merkezinin bir üst kata çıkarsanız balkondan bile görürsünüz.
Hı.
Karşı tarafı tamamen menora bu e, do, e, oradaki yedi kollu.
Yedi kollu Şam'dan gibi.
Yedi kollu Şam'dan e, mimarisiyle yapılmıştır. Sokakları, caddeleri.
Hmm.
E, ama aynı zamanda da Zelenski'nin kendisi zaten bu Kiev'deki bir Yahudi tarikatı, Hums tarikatının mensubu yani kendisi. Hani Mesih Mehdi gelecek, şu olacak, bu olacak.
Hmm. Evet.
Anlatamıyoruz yani ne diyeyim, gematria olayı şey sakıncalı, gereksiz, hatalı zaten, hatalı. Efendime söyleyeyim, sırf hani Babil sürgünden çıkarken Şit peygamber demiş, geçmişi görmek, geleceği bilmektir. Onun üzerine yani eski tarih, yani tarih, aslında tarihçiler geleceği görebilen kahinler olmuş oluyor. Bunu anlatmaya çalışmış. E ama o tarihten sonra ne olmuş? Babil'deki bütün o Harut Marut'tan her numarayı öğrenen bu şeyler falan almış. Keldaneler de matematikte iyiler. Keldaneler başlamış hesap kitapla falan filan hop. Sen şundan evlen, sen şunla iş yapma, sen buradan atla, sen buradan çıkma falan.
İşte geometrinin falan çıkışları oluyor.
Ee, tabii öyle. Yani işi artık çığırından çıkarmış durumdalar.
Yazılımlar falan.
Ee, ama işte dediğim gibi yani bak askerde diyorum ben E D O K dokümanı. Amerikan E D O K dokümanının Milenyum'la e, Armageddon'la ne iş olur? Değil mi? E bunlara bakıyorsun. E bize de işte Erdoğan dedi ya Şam'a gideceğim falan. O sırada millet başladı. Mehdi, Mesih, Mehdi, Mehdi. Ya yapmayın arkadaşlar ya.
Evet. Evet.
Biraz yani hadi diyelim yeni bin yıl yani. Ya internet elinizin altında. Kitabım, kitap var. Bilgisayar var.
Tabii düne göre çok büyük imkan var bilgiye ulaşma konusunda.
Yani dünyanın her yerindeki bilgiye ulaşabiliyorsun. Bir bak bakalım gerçekten öyle mi, değil mi? Yani geçmiştekiler hata yaptı diye sen de mi yapmak istiyorsun? Armageddon diyorsun, yok işte büyük savaş falan değil. Armageddon. Büyük silah demek o. Büyük silah. O da neden? O sizin bahsettiğiniz Antakya bölgesi. O Hulusi Akar'ın üzerine çıkıp da ya burası ay yıldız.
Ay yıldızmış. <laughs>
Google'dan da harita yap. Tabii ay yıldız orası. Ama oranın başka maharetleri var. Bak büyük silah demiş adam oraya. Ta zamanında demiş. Tabii şöyle de bir durum var. Te- tercüme hataları da var.
Tabii kesin.
Armageddon diyor. Bunların esas kaynağı nedir? Arma, e, Aramice dilidir. Anlatabiliyor muyum? Aramice'den almış, bunu Latinler çevirmiş Latince'ye.
Hı hı.
E, önce Yunanca, sonradan Latince'ye. Ama Latinlerle Grekler aslında hep akraba. Çünkü ikisi de Finike kolonileri. Öyle de garip bir durum var. Finike kolonilerinin kurulması şeyi startı nereden verilmiş? Hazreti İdris'in o işte alfabeleri, yazıyı geliştirdiği Sir kentinde. Mürekkep balığı, o müreksit deriz biz ona. Mürekkebin ham maddesi. Ee, o erguvan rengi veren yazıda kullanılan. Bugün de mürekkebin ham maddesi odur aslında. Yani doğal mürekkep.
Oradan başlamış yazılı, kontratlı, kredi vererek, ürün vererek ticaret başlamış Tunus. Bugünkü İtalya, bugünkü Yunanistan. Yoksa Yunanistan'da doğru düzgün insan yok ki. Ege'den kaçabilen, kendini kurtarabilenler Yunanistan'a atabilmiş kendine. Ee, yani
Bir de yaşadığınız bir olay daha vardı Ukrayna'da. Hani onu açmak isterseniz. Hani konuşuyor herkes ekranlarda, çeşitli görüntüler gösteriyor. Tabii Ukrayna'yla alakalı değil ama hani genel dünyada yaşanan olaylarla alakalı. İşte satanik bunlar diye. Ee, satanikler dedikleri zaman insanlar tabii somut bir şey göremeyince de veya olaya şahit olanlardan da dinleyemeyince biraz ütopik kalıyor bu, havada kalıyor. Hı hı. Ama siz öyle bir şey yaşadınız ki Ukrayna'da. Hani onu açmak isterseniz diye ben soruyorum. Sizin inisiyatifinize tabii.
ya şöyle diyeyim ben. Resmi bir toplantımız vardı bizim. Resmi toplantıyı tamamladık. Resepsiyon verildi. İşte yemek şudur budur. Ondan sonra denildi ki Kiev'de Salut Hotels. Yani Salut diyor onlar. Yani Fransızlarca Salut de. Salut Otel'de zorunlu. Resmi e, tüm resmi personel için zorunlu
Katılım istiyorlar.
e, after party programı.
Hmm.
Allah Allah. Ne ola ki? E dedim ben memur değilim, bir şey değilim yani Ukrayna'nın. Ama ben yok sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel.
<laughs> Size zorunlu diye. <laughs>
Allah Allah. İyi, herkese beraber giriyoruz ama nasıl? Anlatamam. Yani e, sardalya kutusu olur ya böyle tıkış tıkış insanlar üst kata doğru herkes akın akın çıkıyor. Ya dedim bütün Kiev burada mı dedim ya. Zorunlu dedim ya dedi. Bütün memurlara zorunlu dedi. İyi. Geldik bari madem de girdik kalabalığa geri de dönemiyorsun.
Evet.
Akıntı gibi gidiyor. Kaç kat yukarı çıkıldı efendime söyleyeyim. Bir girdik böyle şey moda defile şey gibi podyum modyum falan yapılmış. Herkes de orada yerlerini almış. Kiev'in bütün zenginleri de orada. Devlet memurları da orada zaten. Sorunlu. Terası var çok büyük. Bütün o üst kat falan olduğu gibi tıka basa insan dolu yani. İnsan dolu. Birden ışıklar kapandı. Allah Allah ne oluyor falan. Kırmızı şeyler verildi falan böyle. Dumanlar, mumanlar, keçi boynuzları, şunlar bunlar. Böyle cinsel içerikli böyle şeyler, koreografiler yapılmış falan filan. Efendime söyleyeyim, kızcağız kendinde değil falan böyle. Yani ya bir madde verilmiş falan. Ya dedim, şimdi düşünüyorsun o ara. Ya bir devlet, devlet memurlarına böyle bir böyle bir ayine katılmasını nasıl zorunlu tutabilir?
Zorunlu yani. Demek ki ilerideki dönemlerde bunu kullanmak üzere belki zorunlu kılıyorsa bir kayıt da alıyor demektir o zaman.
Kesin kayıt alıyordur. Şeyi biliyordum. Mesela Ukrayna'da şöyle bir hadise vardı, onu biliyordum ben. Mesela devlette memur oluyorlar orada. Evrak imzalıyorsun.
Yılda iki kez yeni takım elbise alacağım. Üç yılda bir arabamı değiştireceğim. Ee, işte bilmem e, falanca muhitten ev alacağım. Sen onu imzalıyorsun. Çocuğumu falan özel okula göndereceğim. Ayda şu kadarlık özel harcama yapacağım falan diye onu imzalıyorsun sen. Ancak öyle devlet memuru olabiliyorsun Ukrayna'da. Devrim böyle bir devrimdi. Yani sana diyor ki ben seni devlet alacağım, maaş vereceğim ama bunları harcayacaksın diyor.
Evet.
Onu biliyorduk. Ama bunu görünce aman Allah'ım dedim. Yani belli devrimi kimlerin yaptığı belli.
Ukrayna'ya ne olmuş?
Niyetleri hiç de iyi değil. Tam Hunter Biden kafası bu.
Hı.
İşte tam da Hunter Biden kafası.
Evet.
Orada Hunter Biden'ın sahibi olduğu Burisma Holding var. Prisma Holding yani doğalgazı, enerji o sağlar şeye, Ukrayna'ya. Rusya indirim yapıyor. Bizim gaz faturaları her ay artıyor. Rusya indirim yapıyor. Habire bizde gaz fiyatları artıyor. E, adamın yani Ukrayna'yı nasıl bir çiftliğe çevirdiği, tarım arazilerini talan etmeleri. Çinlilere peşkeş çektiler tarım arazilerini falan da. Abi çok garip bir işbirliği ya. Şimdi adam satanist, Amerika kökenli, demokrat diyorsun, bilmem ne diyorsun. Adamın burada çevirdiği dümen farklı. E bir yandan da otuz beş tane de Çin'de yatırım şirketi var. Kamala Harris muhasebecisi. Nasıl bir dünya oldu <laughs> herkes anlasın.
Niye niye yardımcı olarak seçtiği de ortaya çıkıyor zaten işte Kamala Harris o zaman.
Tabii canım, Çin'deki yatırım şirketlerinin muhasebecisi Kamala Harris. Muhasebeci, bildiğiniz muhasebeci yani. Hukuk ve muhasebe işleri daha doğrusu.
Evet.
Yani böyle bir Ukrayna deneyimimiz oldu ama oradan çok şükür işte S dört yüzü, S dört yüz olayı şöyle yani zaten Türkiye daha önce bir iki bin on altı protokoller imzalanmıştı. Beni de Aselsan Başkanımızla tanıştırmışlardı. Ben de dedim ki ya dedim bakın yok Fransa'ymış, yok İngiltere'ymiş, Çin'miş, şuymuş, buymuş falan dedim. Görüşmeler, protokoller, gidişler, gelişler zaman yok. Çünkü olay çok hızlı gelişecek. Ben dedim bu işi kotardım burada. Gol atmaya kaldı. Doğru şartları bekledim. iki bin on yedi İDEF fuarında Rosoboronprom Expo'nun şeyi vardı. Standına gittim. Son günü beklemek zorundayım. Çünkü karşısında Ukroboronprom vardı. Ukraynalıların standı. Ee, Rosoboronprom'un oradaki yetkilisiyle görüştüm ben. Bakın beyefendi dedim. Ben Ukrayna'dayken dedim. Tüm bu şeytan füzesi dahil. O kinzallar, minzallar, şunlar, bunlar. Denizden, denizden havaya atılan füzeler. Bunun bütün teknolojilerine artık biz vakıfız. Tabii Rus, bir de onlar biraz açık telli ya. Kıpkırmızı oldu adamcağız. Nasıl yani dedi. Çünkü Rusya'nın bugün kullandığı bütün o füze teknolojileri Ukrayna'da geliştirildi.
Tabii.
Her neyse, eğer dedim siz bizimle çalışırsanız faydamız olur. Ben anlattım tabii benim o diğer o Rusya krizindeki şey. Bunları teyit edebilirsiniz. Konsolosluğa sorabilirsiniz.
Ee, ha eğer yapmak istemiyorsanız biz o zaman Ukrayna'da çalışmak zorunda kalacağız. Çünkü füzelerin aslında patentleri şeylerde, Ukraynalılarda.
Aynen. E sizin de savunma sanayimizde bir konuda kilit noktada olduğunuz da belli zaten.
Orada da gittim ben dedim ki, ben dedim istiyorsanız dedim, Sayın dedim Aselsan Başkanı'na konuşayım. Bu işi dedim bugün burada bağlayalım. Protokolü hemen imzalayalım. Dedi ya imzalar mı dedi. Gerçekten siz de peki bir şey soracağım dedi. Ha o tesisi soracaksınız dedim. A dört yüz ona giremedim dedim, açık söyleyeyim. Ama onun harici dedim füzenin geliştirildiği laboratuvarlara girdim dedim. Tamam dedi. Biz dedi eğer de Aselsan uygun görürse yapalım bu işi dedi. Geldiniz. iki bin on yedi İDEF Fuarı'nın son günü. İbrahim Bey dedi ki İbrahim Bey pası değerlendirin, bu golü atın. Öbür yok Samte'ymiş bilmem neymiş kimmiş kimseyle uğraşacak zamanımız yok. Yalnız dedim lütfen doktrin haline gelsin dedim. Artık biraz kendimizi şey nasıl ben e, boş zamanlarımızda artık doktrin bile yap, yapar hale geldik yani.
Evet.
Bundan sonra yabancılarla savunma sanayinde yapılacak işbirliklerinde ortak üretim, teknoloji transferi ve Türkiye'de üretim şartı olsun. Bunun harici yabancıyla savunma sanayi ortaklığı diye bir şey olamaz.
Tabii.
Olamaz. Yok öyle bir şey. İşte adamla bugün dost olabilirsin, yarın düşman olacak olabilirsin. Bugün artık o doktrin haline gelmiştir. Mesela bugün Türkiye'yle birisi silah mı satmak istiyor? Harika silahlarım var. Ama Türkiye'de üretim yaparsan ve lisansı paylaşırsan. Bizim başımıza ne geldiyse bu ikisinin olmamasından geldi. F on altı yapacaksın falan filan ama güzel haber şu, bugün dokuz Kasım. Amerika'da tekrar Trump devri yavaş yavaş başlayacak.
Evet, şimdi onun sorusunu ben sorayım aslında.
Artık F on altı, belki F on altı yetmezse de belki Y F yirmi ikilere kadar gidebiliriz yani. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Çünkü orada savunma komitesinde çok değerli arkadaşlar var.